Merhabalar, Ayşe Deniz'in Hobileri YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Kanalımdan kucak dolusu selamlar, sevgiler sunuyorum. Evet, yine bir örgü modeli çalışması ile sizlerle birlikteyiz. Bu videomda sizlere yapımı çok kolay bir modelle geldim. Evet arkadaşlar, şöyle örgünün yapımı için elimde bu şekilde ipim var. Şöyle renk kodunu da göstereyim dilerseniz. Güzel ağır bir renk. Şöyle rengimiz de bu şekilde arkadaşlar. Kalınlığı, inceliği ise şöyle. Şiş numaralarım ise 3,5 numara şiş kullanacağım. Sizler ipinizin kalınlığına, inceliğine göre şiş kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, hemen Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve modelimize geçelim. Modelimiz çift sayılardan oluşuyor arkadaşlar. 2 ve 2'nin katları ilmek sayılarından oluşuyor. Şöyle ben sizlere model gösterecek kadar ilmeklerimi atıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle ilmeklerimi sizler de yapacağınız örgünün enine göre ilmeklerinizi atın. Kolayca yapabileceğiniz iki sıradan oluşan kolay bir model. Şöyle ben ilmeklerimi tamamlayıp geliyorum. Evet, şöyle 18 ilmek attım. 18 ilmek üzerinde göstereceğim modelimi arkadaşlar. Tabii ki sizler bu modelin altına lastik uygulayabilirsiniz. Haroşa örgü uygulayabilirsiniz. Şöyle ben birkaç sıra haroşa yapacağım modelimi kurmak için. Sizler dilediğiniz lastik örgüyü yapabilirsiniz alt kısmına. Her bir yönünden, tersinden de düzünden de düz bir şekilde örerek haroşa örgü yapacağım arkadaşlar. Sonra birlikte modelimizi kuralım. Hemen diğer arka yüzden de aynı düz bir şekilde eliniz hangine yatkınsa, ters ilmek elinize yatkınsa her iki tarafından ters, düz ilmek yatkınsa her iki tarafından düz bir şekilde örebilirsiniz.
Evet, şöyle ben iki diş örüp geliyorum arkadaşlar. Evet, şu mesafe bana yeterli gelecektir. Hemen modelimi göstermeye başlıyorum. Birinci sıramızdan kenar ilmeğimi örmeden aldım. Hemen şu şekilde iki ilmeğimi düz bir şekilde ördüm. Yine birinci ilmeğimi tekrar düz bir şekilde ördüm. İlmeğimi bıraktım. Aynı iki ilmeğimi düz bir şekilde ördüm. Tekrar diğer ilmeğimi de öndeki ilmeğimi bir kez daha düz ördüm. Tekrar iki ilmeğimi düz bir şekilde ördüm. Tekrar düz örgü örer gibi örüyoruz. Güzel bir model çıkıyor arkadaşlar. Tekrar düz, diğer ilmeğimi tekrar ördüm. İki ilmeğimi düz bir şekilde örüyorum. İlk ilmeğimi tekrar bir daha örüyorum. İki ilmeğimi düz bir şekilde örüyorum. Diğer ilmeğimi tekrar örüyorum. Aslında ipimin rengi koyu olduğu için biraz tereddüt ettim, görünür mü görünmez mi diye. Ama kolay bir model olduğu için sanırım sorun olmayacaktır. Şöyle hemen ayrıntılı bir şekilde göstermeye çalışıyorum. Düz bir şekilde ördüm. Diğer ilmeğimi de tekrar ördüm. Kenar ilmeğimi de düz ördüm. Birinci sıramızı tamamlamış olduk arkadaşlar. Tekrar ikinci sıramızda ise bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Kolay bir model olmasaydı açık renk bir ip düşünecektim ama çok kolay, düz örgü gibi bir model arkadaşlar. Ters düz örgü gibi düşünün. Sadece iki ilmeğimizi birlikte örüyoruz. Şöyle hemen bir model daha anlatmak istiyorum. Kenar ilmeğimizi örmeden aldık. Yani modelimizi bir kez kurmuş olduk. Şöyle arkadaşlar. Tekrar Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Yine aynı şekilde iki ilmeğimi bir düz bir şekilde ördüm. Yine tekrar birinci ilmeğimi tekrar ördüm. İki ilmeğimi düz bir şekilde ördüm. İki sonradaki ilmeğimi bir daha ördüm. Tekrar iki ilmeğimi ördüm. Sonraki ilmeğimi tekrar ördüm. Düz örgü gibi örelim, model çıksın. Düz, bir kez daha ör. Düz, iki ilmeğimi ördüm. Birinci ilmeğimi bir daha ördüm düz. Yine tekrar düz ördüm. Birinci ilmeğimi bir daha ördüm. Kenar ilmeğimi de düz bir şekilde ördüm. Evet, şöyle modelimizin arka yüzünde hiçbir işlem yok. Bütün ilmeklerimizi ters bir şekilde örüyoruz. Yani modeli bir düz bir ters örgü olarak düşünebilirsiniz arkadaşlar. Bu kadar kolay bir model. Tabii ki modelimiz ilerledikçe kendini gösteriyor. Şöyle bu sıramızı da ters örüyoruz. Şöyle hemen göstereyim modelimi arkadaşlar. Çıtı pıtı güzel bir model oldu. Evet, ben daha önce yapmış olduğum örgüde daha büyük bir parçada sizlere modelimi göstereyim. Şöyle hemen modelimiz bu şekilde arkadaşlar. İlerlemiş hali. Bunda alt kısmına lastik uyguladım. Dilerseniz lastik, dilerseniz bu şekilde yapmış olduğum gibi alt kısmına haroşa geçebilirsiniz. Birkaç sıra daha ilerleterek ben iki sırada yaptım hemen. Bu da lastikli olan modelim. Şöyle arka yüzünde göstereyim. Arka yüzü de tertemiz, güzel bir model. Evet, bu modelden neler yapabiliriz arkadaşlar? Bu modeli bebek örgülerinde kullanabilirsiniz. Bebek yelekleri yapabilirsiniz. Süveterler yapabilirsiniz. Hırkalar yapabilirsiniz. Yetişkinlerde yetişkin yelekleri, hırkalar yapabilirsiniz. Anne yelekleri yapabilirsiniz. Yani kısacası her yaşa gidebilecek bir model arkadaşlar. Çeyizlik örgülerinizde kullanabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu aşamaya kadar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir diğerki videomuzda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.